Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
Zuhal.
Kamil.
Bana mı dedin?
Ay pardon Pascal. <laughs> Çorumluyum deyince ben orada kaldı kafa.
Kadir ya. Bu ne biçim kız ya? Ters bu ya.
Tersin fenadır harbiden.
Arkadaşlar lütfen diyorum ya. Aa.
Hayda.
O benim lafım ya.
Ay, nereden senin lafın oluyor be?
Aslında baktığın zaman o Rasim Ozan'ın lafı. Neyse telefon çalıyor ya. Bir dakika bir dakika. Aleyküm selam. Kimsin? Oo Barak Başkan.
Oo.
Oha. Heh, istemediğin at. Dibite bitermiş.
Dibiti bana bak. Barack Başkan kim lan?
Barack Başkan ya.
Obama, Obama.
Oo, nasıl Obama?
Bizim Obama. Bildi mi Obama?
Barack Obama mı?
Evet.
Evet Barack Obama.
Yok artık yani buna da inanmam arkadaşlar ya.
Aa, inanmıyorsan al konuş.
Hadi be.
He?
Dur bakayım.
Al, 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 al.
Ee, <clears throat> alo e, merhaba.
Ben yokum ben.
Ee, şey <laughs> ay çok, çok hoşsunuz Barack Bey.
Kadir. Ne iş lan?
Bilmiyorum.
<laughs> Ay yapmayın <laughs> Barack Bey ama aa, ay siz de çok yaramaz bir çocukmuşsunuz yani. mister President. <laughs> Burcu mu? Terazi, iki kefen. <laughs>
O, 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 e, oğlum Kadir bu barak var ya. Kısa yürüyor lan.
E çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Pascal sen adamın nikahlı eşine yürürken iyiydi değil mi? Al buyur.
Bana ne lan? Beni ilgilendirmez.
Ya sağ ol Barak'ım. Teşekkür ederim. Barak'ımsın.
Oo, Baran falan. Hayırlı işler.
Kadir, ya çok özür dilerim ama bu kara Afrika dömegeni kim?
Efendim Zuhal.
Benim.
<laughs> Hiç olmazsa kendini biliyorsun Pascal. Vallahi.
Tövbe.
Ha Barak Başkan ona selam söyledi de.
He.
Barak. Çakma sen zencisin oğlum. Sahte zenci.
<laughs> Ya Barak sana kara Afrika dömegeni mi diyor?
Ben ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Çin malı zenci.
Ay çok eğlenceliymiş. Karnaval burası ayol. Ben her gün geleyim.
Zuhal'cim yavrum her gün gel, başımızın tacısı.
Gel canım gel.
Ben bir alayım canım şu telefonu müsaadenle.
Ah.
Alo Barram, Barrak Başkan. Ha, sağ ol sağ ol canım, gözlerinden öpem canım benim. Şimdi Barak'ım aramızda bir yabancı varken pastayla böyle hakaret tamiz. Ha? Bak biz bizeyken söyle ama bir hanımefendinin yanında değil mi? Bu adam bozulur mu Barak'ım ha?
Abla. Adam der ki delikanlı olsa bilir acını. Barak jartiyer giyiyorlar.
Ee, Pascal, e, Barak Başkan sana bir maniyle cevap vermek istiyor.
Versin versin.
Ee, düştüm şimdi mera, pas atmıyorlar bura. Jartiyer bence yakışır. Pascal gibi.
Oha.
Oho!
Oha.
Ay kavgada söylenmez Kadir. Aferin Barram. Zengin kafiye yaptın, helal.
Kadir ben bu kıza dararım. Vallahi bak.
Yavaş ol aslan. Balatayı yakarsın.
Arkadaşlar.
Oo, lafına bak ya.
Arkadaşlar lütfen ya. Lütfen aramızda anlaşalım.
Ben stajımı sanayide yaptım arkadaşlar.
Kadir.
Evet.
Meslek lisesi mezunuyum.
Dur bir dakika Kadir. Ben de cevap vereceğim.
Tabii Obama'ya mı?
Heh.
Ver lan Barack, sana cevap veriyor Pascal. Ver lan.
Dinle lan dinle. Obama'sın Barack'sın. Kel başıma taraksın. Bir türlü anlamadın. Sen niye bitin s**sin?
Oo, oo, oo.
Ya.
Pascal, tebrik ederim canim.
Efendim canım.
Çok acayip cevap verdin yani. Dünyanın en güçlü adamına böyle posta koymak her baba yiğidin harcı değildir.
Sağ ol canım.
Hakikaten Afrika dönmenisin. Bravo.
Sağ ol canım sağ ol.
Hakikaten.
Tövbe tövbe ya. Bak bak ne dedi.
Arkadaşım, arkadaşım ne pis insanların içinde kaldım lan ben. Ha, lan ne meditasyon ne yoga ne reiki hiçbir şey buradan. Ya ne bileyim Apache'nin teki olup çıkacağım lan burada aranızda yeminle ya.
A- Alo Barack orada mısın? Bir şey soracağım. Michelle nasıl? Ha?
Michelle kim?
Obama'nın karısı.
Hastasıyım canım.
Oo hayda.
O, bu benim lafım ya.
Ya efendim e, Barack Başkan ha ne dedin? Ha Zuhal'in telefonunu mu vereyim?
Ne?
Ah.
Abi lütfen ya lütfen ya. Tamam arkadaş samimiyiz eyvallah ama o kadar ne verme aşk olsun.
Ver ver.
<laughs> Zuhal bizim kardeşimiz, ne demek telefon evli barklı kadın yakışıyor mu
Tövbe tövbe ya.
Onun için demiyorum ya hocam, bir green card bir şey Beyoncé ile tanıştırır bir şey olur.
ya? Ha, ha, ha.
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye Kadir barter yapalım.
Hı.
Ben Zuhal'in telefonu verin.
Hı.
O da bana Michelle'i versin.
Oh.
Boşasın.
Oha Pascal.
E ne var?
Ay Kadir ya, burayı doğru dürüst biri aramaz mı ya?
Vallahi üç senedir ben öyle bir adama denk gelmedim Zuhal. Belki sana denk gelir inşallah anam bacım.
İnşallah inşallah.
Bekleyeceğiz.
Hadi hayırlısı.
Aragaz.